Yandan görünüm. Ne dedik önceki slaytlarda? Ee, gövde ile tibia birbirine paralel olacak ve vücutta doğru bir postür, doğru bir hizalanma meydana gelecek. Bakın burada bir problem gövdenin aşırı öne düşmesi. Hareketi yaparken bir problem belde normalden daha fazla bir kavis meydana gelmesi. Bir problem belden daha fazla, normalden daha fazla yuvarlanması ve bir problem de kolların sopa yukarıdayken squat'a indiğinizde aşağı doğru düşmesi. Bunlar squat'ın yandan görünümünde bakacağımız şeyler. Bunlarla da ilgili de dediğim gibi bakın hepsi buradan var. Fazla öne eğilme. Bunları bilerek Türkçe aldım. Bunların normalde Nazım'ın şeyleri başka. E, hepsi İngilizce, hepsi şey ama ben bunları Türkçe aldım ki e, daha pratik olsun, daha kolay olsun. İşte artan bel iç bükey kavisi, beldeki o kavisin normalden daha fazla olması, belde dışa yuvarlanma ve kolların öne düşmesi. Bakın zayıf kas grupları, şey gergin kas grupları, zayıf kas grupları ve sonrasında da tek tek bunlara göre işte fazla öne eğilmede streç edilecek bölgeler ve hareketler, kopyala, yapıştır ve hareketi izle, sporcuna yaptır. Sporcuna yaptırdığın zaman üç şeyden bahsettik. Bunlardan bir tanesi doğru postürle hareketin yapılması. İkincisi eklem hareket açıklığına dikkat edilmesi. Üçüncüsü ise skapular stabilizasyon. Yani kürek kemiği herhangi bir harekette dışarı ya da yukarı doğru kalkıyorsa bilin ki o hareket yanlıştır. Omuzların olması gereken yerde yuvasında olması lazım ki e, vücutta çalışması gereken yerler devrede olsun, çalışmaması gereken yerler daha az, çalışması gereken yerler ise daha az devreye girsin. Bununla ilgili e, ileride bir örneğimiz var, birkaç örneğimiz, bunun üzerinde duracağız. Artan belin aşırı içe düş dönmesi, zayıf şey, gergin kas grupları ve zayıf kas grupları, işte belde dışa doğru yuvarlanma, bunlar hala yandan bakış, gergin kas grupları, zayıf kas grupları, kolların öne düşmesi, gergin kas grupları, zayıf kas grupları ve arkadan bakma. Ee, özellikle genç yaştaki sporcuların yüzde doksan beşinde şu problemi göreceksiniz. Hareket esnasında ayakların içe doğru döndüğünü, içe doğru bastığını göreceksiniz. Tekrar ediyorum, bu çok önemli bir problem. Eğer bu problemi ortadan kaldırmazsanız bu çocuğun dizinden başlayarak boynuna kadar gidecek problemlerle karşılaşmasına neden olabiliriz. O nedenle mutlaka ama mutlaka böyle bir problem gördüğünüz zaman bunu ortadan kaldırmak için egzersizleri dizayn edin, çocuğa yaptırın, verin. Squat esnasında topukların kalkması ve kalçada asimetri.
Arkadan baktığımızda görünen üç tane nokta. Evet, burada da kas kas, zayıf ve gergin kas grupları. Evet, bu önemli. İçe basma düz tabanda. Bunları, bu kas gruplarını esnetir. Bu kas gruplarını da kuvvetlendirirseniz eğer, bakın görüyorsunuz az önce yaptığımız denge egzersizi. Düz tabanı ortadan kaldırmada çok önemli.
Aslında evet.
Ee, bu da kalpleri, medial iç kalpleri kuvvetlendirdiğiniz zaman ve denge egzersizleri yaptığınız zaman bu problemi ortadan kaldırabiliyorsunuz. Çok e, bununla ilgili şeyler yaptık, e, çalışmalar yaptık ve e, bir sürü sporcunun bu problemlerinin bir süre sonra artık ortadan kalktığını gördük. Daha hızlı koşar, bu problem ortadan kalkarsa, daha yükseğe sıçrar, daha çevik olur, daha çabuk olur. Ee, her şeyden önemlisi bunları olduktan sonra bilişsel olarak da kendine güveni e, yerine gelir, motivasyonu artar, konsantrasyonu artar ve sporcunun bu çok basit egzersizlerle e, çok ciddi bir gelişim kaydettiğini göreceksiniz. E, hani bunları doğru uyguladığınız ve uyguladığınız noktada ben kişisel olarak bunun sözünü veriyorum size. Söz veriyorum, bu programları uygulayın. Sporcunuzda üç aylık bir süre içerisinde çok ciddi gelişimler, değişimler göreceksiniz. Eğer siz sporcuysanız da kendi üzerinizde çok ciddi değişimler, gelişimler göreceksiniz. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz? Evet, topuklar yukarıda, kalçada asimetri olduğu zaman uygulanacak şeyler. Evet, tabii bunun yanında aynı zamanda sporculara biraz da kuvvet ile ilgili testler yapmak gerekiyor. Özellikle bütün spor branşlarının içerisindeki en önemli nokta e, gövdenin doğru kuvvet içerisinde olması, gövdenin optimum kuvvet içerisinde olması. Bunun için de en iyi testimiz şınav testi, push-up testi. Push-up testini yaptırdığınız noktada çocuğa vücudunuzdaki, vücudundaki birçok aksaklığı tespit edebiliyorsunuz. Bakın, mevcut görülebilecek problemler şunlar. Kalçanın aşırı aşı, aşağı düşüp belde bir kavis meydana gelmesi ve skapulanın, kürek kemiğinin bakın bu şekilde dışarı çıkması ya da çocuğun hareketi yapabilmek için gövdesini tutamadığı için kalçasını yukarıda tutması.
Omuzlarını kulağına doğru yaklaştırması, yine skapulada problem, skapular stabilizasyonu sağlayamaması. Bakın, şınav çok basit görünür. Çok e, ısınmak için falan böyle otuz kırk tane, yirmi tane, elli tane neyse ne kadar çekilebiliyorsa şınav çekilir. Kuvveti arttırmak için, özellikle üst gövde kuvvetini arttırmak için de şınav çekilir, yapılır. Ama ben yaklaşık e, bir iki bin on beş, sekiz dokuz senedir bunun eğitimini veriyorum, bunu anlatıyorum ve ben daha antrenörler arasında bile doğru şınav çekebilen kişi görmedim. Bunun nedeni özellikle her yerde kuvvet üretebiliyorken şu skapular stabilizasyonu sağlayamıyorlar. Çünkü skapula on yedi çift kasın buluştuğu bir noktadır, bir adacıktır. Vücuttaki en önemli noktalardan biridir. on yedi tane kas skapulaya yapışır. on yedi çift, sağ ve sol olmak üzere. Skapulanın vücut üzerindeki yaptığı tek hareket vardır. Yana açmak ve aşağı. Bu. Skapulanın işi budur. Skapula dışarıya doğru çıktığı an o on yedi kasa normalden çok daha fazla stres biner. Skapula yukarı doğru çıktığı an o on yedi kasa normalden çok daha fazla stres biner. O nedenle skapular stabilizasyon üst gövdenin özellikle omuzla ilgili, kollarla ilgili yapılan herhangi bir aktivitenin en önemli olduğu noktadır. Ama o on yedi kas yapışmasına rağmen stabilizasyonunu korumak çok zordur. Bunun temel bir nedeni var. Skapulaya yapışan kasların çok küçük, çok küçük kuvvetlerle aktive olan kaslar olması. Bugün fitness antrenörlerine sorduğunuz zaman skapular stabilizasyonu sağlamak için hemen dumbbell'lar ve, e, kablolarla falan yapılan egzersizleri, e, size söyleyeceklerdir. Ama kendi vücut ağırlığıyla bile skapular stabilizasyonu sağlayamayan bir insanı yük altına sokmak, ne dedik dersin başında? Disfonksiyona kuvvet yüklenmez. Yani fonksiyonu bozuk bir mekanizma ile uğraşıyorsanız oraya kuvvet yüklememelisiniz. En basic noktadan, en temel noktadan başlamalısınız. Bu da kendi vücut ağırlığını korumaktır. Bugün ben doğru skapul, doğru şınav yapabilirim diyen arkadaşım var mı? Gel hocam. Bir bakalım skapular stabilizasyonunu sağlayabilecek mi? Yani kürek kemikleri böyle dışarı doğru çıkacak mı, çıkmayacak mı? Evet. Yat öyle hocam. Yan dön insanlara. Oraya direkt yan dön. Evet. Sadece pozisyon al.
Evet. Evet. Sizce?
Yanlış. Yani çıkıyor.
İçeri sokmaya çalışsın peki. Bu skapulalar şu an hocam inanılmaz.
Bu sokmaya çalıştığım hali hocam.
Bu sokmaya çalıştığın hali. Mümkün değil. Hiç kendi vücut ağırlığınla egzersizler yapıyor musun?
Evet.
Şeyle, e, bu rotator kaflara yönelik yapmıyorsun.
Onlara yapmıyorum.
Evet. Yapmadığın sürece bunları içeri sokman, koruman mümkün değil. Evet. Gördüğünüz gibi hocamın maşallahı var değil mi? Evet, ama skapulaları yerinde tutamıyor. Çünkü skapulayı çalıştıran, stabilize eden, içeride olması gerektiği yerde tutan kaslar sadece küçük egzersizlerle, hareketlerle devreye girebilen kaslar. Siz istediğiniz kadar yük yüklemeye çalışın, o stabilizasyonu sağlayamıyorsunuz. Bunun için buraya egzersizler koydum. Ama benim kendi öğrencilerim üzerinde de uyguladığım yıllardır e, oluşturduğum dört tane hareket var. Bu dört tane hareket hem omuz sağlığınızı hem skapular stabilizasyonunuzu korumanız için müthiş etkili. E, dört hareket, bunu yaptıracağım. Hocam gel sana yaptıralım. Bakın şu koskoca adamın bu hareketler sonrası ne hale geldiğini göreceksiniz. Çok basit egzersizler gibi görünür dışarıdan ama yine bir beylik laf, en zayıf halkanız kadar kuvvetlisiniz. Çok küçük şu küçük hareketler bile, şu küçük egzersizler bile dışarıdan baktığınızda koca adama bu yaptırılır mı diyeceğiniz egzersizler bile bu koca adamı ne hale getirecek. Sopayı alacağım. Yüzüstü uzan. Matın üzerine uzan. Alnını yere koy. Evet. Sopayı ensene doğru çek. Evet ve ileri doğru uzat. Omuzlar yukarı çıkmasın. Şey, kulağına doğru yaklaşmasın. Sen normal çek, uzat. Evet. Evet. Serbest bırak kendini. Serbest bırak kendini. Evet. Çek, ensene kadar çek. Evet ve sonra tekrar uzat. Evet, bak bu harekette skapulalar yerinde mi? Evet. Hareketi yaparken skapular stabilizasyonu var. Çünkü bu hareket skapular stabilizasyonu yapmaya mecbur bırakıyor. Bir on beş tane yap. Yapabilirsen, eğer çok zorlarsa on beş çıkmazsa bırak lütfen. Öne uzattığında elin yere değmesin. Işık aç. Tamam.
on beş hocam.
Evet, o son üç tanesi neydi öyle?
Yarım kaldı.
Elleri şimdi sopayı kalçanın üzerine al lütfen.
on dört yaptım.
on dört mü yapacaksın? <laughs> Avuç içleri yukarı bakar. Güzel. El bileklerin alnını koy tekrar lütfen. Bakın alnını koymazsa eğer yere, kafasını şöyle hafif yukarı kaldırırsa vücutta bazı kasları esnetiyor, bazı kasları da normalden daha fazla geriyor. Yani postürü bozuyor. Bu da vücuttaki birçok yeri, birçok mekanizmayı, özellikle komşu eklemleri etkiliyor. O nedenle tekrar ediyorum. Neydi ilki? Postürel bütünlük. Bir hareketi yaparken hareket mutlaka doğru postür içerisinde yapılmalı. Şimdi sırtına kalçana sürterek yukarı doğru çek sopayı. Ama bileğini bükme. Bak el bileğini şu an evet fleksiyona getirdin, getirme. Evet. Yani çok yukarı çekemiyor olman lazım ve omuz kulağa yaklaşmasın. Evet. Gördüğünüz gibi yine skapulalar yerinde. Çünkü hareket onun skapulalarını dışarı çıkarmamasını, içeride olması gereken yerde tutmasını sağlıyor. Zorluyor onu buna.
Kaç tane yapacak hocam?
on beş. İnşallah. Bileğini bükme.
Hocam diğer hocaya altıydı.
Siz aynı mısınız oğlum? Dinçer yaş, Şehmus yaş kaçtı?
yirmi beş hocam.
yirmi beş. Şehmus sen daha yeni doğmuşsun oğlum. İsmi Şehmus Gercüşlü. Ha, hangi köydü Şehmus?
Ankef köyü hocam.
Ankef köyü. Bilir misiniz? Bilirsiniz değil mi? Teyzem. Daha dur, ikincisi bu. Koca adam. <laughs> Vedo başını sallıyor. Sen yaptırdın ben sana değil mi bunları?
on beş hocam.
Yaptırdınız hocam.
Tamam. Şimdi kolları öne uzat. Şu ana kadar demoydu. Asıl mevzu şimdi başlıyor. Alnını koy tekrar yere. Omuz genişliğinden biraz daha geniş tut. Yok çok değil. Ha.
Kıpkırmızı oldu.
Evet. Koy. Evet.
Acıtıyor çok çok.
Omuzlar yuvasında. Kaldır indir şimdi yukarı aşağı.
En kötüsü bu.
Yere değmeden tekrar. Evet. Gördüğünüz gibi yine skapulalar yerinde.
En kötüsü diyor. Tahmin edebiliyorum ama ya. Kolay gibi gözüküyor da kolay değil.
Dışarıdan baktığınız zaman çok kolay görünen ama Şehmus'un şu an bana senin gibi hemşeri diye başlayıp on beş mi?
Estağfurullah hocam. on beş. on beş.
İkişer ikişer mi saydın?
Vallahi.
Ha.
Bence ikişer ikişer.
Tekrar kalçanın üzerine al sopayı.
Vara gidebiliriz hocam.
Her şeyi kamera kaydı altına almıyoruz.
Altı kamerada var.
<laughs> Bizde var.
Evet. Evet, kalçan kalça hizasında ellerin kalçana temas etsin. Kapat ellerini. Evet, güzel. Omuzlar yine yuvasında. Şimdi yukarı aşağı kaldır indir sopayı. Yok yok.
Hocam yapacağım da şimdi kramp giriyor.
Kalçandan yukarı. Kramp giriyor. Kramp mı girdi?
Evet.
<laughs> Skapulana mı?
Yok latlar hocam.
Latlara ha. Güzel. Haydi bak.
Ne yapayım dediniz hocam?
Kaldır indir. Yukarı kaldır. Heh. Bak, o kadar mı kalkıyor? Kalçana değmeden tekrar kaldır.
Say.
Hiç omuz rahatsızlığı geçirdin mi Şemus?
Bir defa hocam.
Bir defa.
on beş.
Evet. Kalk şimdi.
Sağ tarafta mı?
Arkadaşlarına doğru bir dön.
Sağ taraf.
Sağ mı?
Sağ hocam.
Biraz kasıyor belli.
Dikkat et başına. Evet. Evet.
Teşekkür ederiz Şemus.
Teşekkür ederiz. E, eline ayağına sağlık, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Göründüğü gibi koskoca dağ gibi adam. Dört tane dışarıdan bakın, dört tane. Dışarıdan bakıldığında çok basitmiş gibi görünen egzersizle bu hale geldi. Niye? Çünkü daha önce bu egzersizin aktive ettiği kas grupları gün yüzü görmemiş. Evet. Bu da şu an yirmi beş yaşında. Şu an vücudunun metabolik olarak en üst sınırda olduğu yaşta ama otuzdan hele kırktan sonra paraşütsüz düşüşe geçtiğinde eğer bunları şimdi hayatına sokmazsa mutlaka o döneme kadar, mutlaka demeyeyim, bilimde mutlaka yoktur, büyük olasılıkla ciddi bir yaralanma riskiyle karşı karşıya kalacak. Ya omuzlar gidecek ya bel fıtığı olacak. İkisinden biri meslek hayatında. Çünkü ağır antrenmanlar yapıyor. <clears throat> Ağır yükler altına giriyor. Ama vücudu olması gerektiği gibi optimum çalışmıyor. Bu da şu demek, bazı kaslar aşırı yük altında, bazı kaslar kendini unutturmuş, bırakmış, aktive olmuyor. O aşırı yük altında olan kas gruplarında bir süre sonra ya da oradaki eklem yapısında bir süre sonra ciddi bir problem görme, yaşama olasılığı yüksek hocam. Evet. Var mı sorusu olan? Yok, güzel. Soru sormayalım da hemen bitsin mi?
<laughs>
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu testleri hangi yaş grubunda başlayarak yapmamız doğru olur? Yani yaş grubu olarak bir
Yani şöyle söyleyeyim, evet, e, çocuğun komut almaya başladığı her yaştan itibaren yapabilirsiniz.
Üç tane orada şey yapar. Aynen öyle.
Örnek veriyorum, çocuğa kalçanı hafif aşağı indir ya da yukarı kaldır dediğinizde bu komutu alıyorsa yapabilirsiniz.
Yani on yaş.
Kendi vücut ağırlığı zaten ondan yani yapabilirsin.
Almıyorsa yapmayın.
Kendi vücut ağırlığı.
Tabii kendi vücut ağırlığı.
Yani ondan sonra
Yani şey bile, çünkü bilim şunu söyler hocam. Özellikle N S A'in yeni yayınladığı şeyde örnek veriyorum. Kendi vücut ağırlığının dışında e, ağırlık antrenmanı. Çocuk komut aldığı yaştan itibaren eğer doğru teknikle yapılabiliyorsa hiçbir sakıncası yok. O yüzden bunların hiç hiçbir sakıncası yok.
Sağ olun.
Evet. Problemler bunlar. Problemlere karşı evet tek tek işte belde aşağı doğru şey varsa sarkma, işte yukarı doğru yuvarlanma, omuzda yükselme, omuzun elevasyonu. Bu çok önemli çünkü birçok sporcuda herhangi bir hareket esnasında bu omuzu koruyamamayı görürsünüz. O yüzden bu şınav testi aslında motor kontrol testi olarak daha fazla kullanılıyor. Yani vücudundaki bölme bölgelere, eklemlere bu hareket esnasında, yani horizontal düzlemdeki harekette e, hakim olabilme, kontrol olabilme yeteneğini ölçmek adına çok önemli, çok değerli. İşte lumbopelvik hip kompleks, e, bel ve kalça kompleksi, omuzlar ve boyun olmak üzere arkadaşlar burada gergin kaslar, zayıf kaslar, bunların gergin olanları esnetme, zayıf olanları kuvvetlendirme ve bir süre sonra çocuğun doğru şınav çekebildiğini. Çünkü eğer yanlış şınav çektiriyorsanız, eğer hocam gibi skapular stabilizasyonunu koruyamıyorsa o çocuk bir süre sonra ciddi skapulaya yapışan on yedi kastan birinde ya da bazılarında problem yaşamaya başlayacaktır. Evet. Örnek egzersizler. Hepsinin tek tek örnek egzersizleri. Evet. Dikey sıçrama. Bu bir test. Bu testi niye aldım? Çünkü yapılan çalışmalar dikey sıçramayla formdalık arasında çok ciddi paralel, e, paralellik göstermiş. Futbol takımlarında yapılan testler dikey sıçrama ortalamasının yüksek olduğu takımların diğer düşük olduğu takımlara göre çok daha formda, çok daha e, iyi durumda olduğunu bize göstermiş. O nedenle e, sporcularınıza mutlaka her iki ayda bir dikey sıçrama çalışmaları yaptırın. Bu testlerin içerisine de bunu ekleyin. Çünkü yaptığınız o bir önceki, örnek veriyorum, overhead squat testinde yaptığınız ve çıkan problemleri ortadan kaldırdığınız zaman sporcunun dikey sıçramasının da ne kadar arttığını göreceksiniz. Doğru teknik, optimum kas kullanımı, maksimum dikey sıçrama. Evet.
Bu tek ayak yana sıçramada yine
Gluteus medius için.
medius için değil, şöyle söyleyeyim, ben bunu genelde kaleciler için kullanıyorum ama e, yön değiştirme, içerisinde yön değiştirme bulunan bütün spor branşlarında bu test kullanılabilir. E, yön değiştirme esnasında e, vücuttaki stabilizörler ya da e, yana sıçramanın e, kuvveti, daha doğrusu e, optimum düzeyde olması e, kişinin e, yön değiştirme sırasında optimum hareket edebilme yeteneğiyle doğru orantılıdır. Ne kadar kuvvetliyse yana sıçramanız, yön değiştirmeniz de o kadar kuvvetli olacaktır. Çünkü yana sıçrama yön değiştirmenin çok daha yüksek bir mekanizması. Aynı noktada bakabileceğiniz ama aynı düzlemde harekette bakabileceğiniz ama çok daha yoğun bir aktivitesi. Yana sıçramayı eğer optimum hale getirirseniz yön değiştirmeleri de sporcuların optimum hale gelecektir. Evet, bu çok önemli. Nefesle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Vücudun herhangi bir hareket esnasında, ben şu an kalktım buraya yürüdüm ya, o da dahil olmak üzere yaptığı ilk hareket refleksif olarak omurga stabilizasyonudur. Eğer omurgayı yeterince stabile edemiyorsa bir sporcu, o dağınık dediğiniz hale bürünecektir. Omurga stabilizasyonunun eksik, eksik olmasının, zayıf olmasının nedenlerinin başında da omurgayı stabil eden kasların zayıflığı gelir. Yapılan çalışmalar nefes alışverişte kullanılan kaslarla omurgayı stabil eden kasların aynı olduğunu göstermiştir. Ve literatür şunu der: doğru nefes alıp veremiyorsanız omurga stabilizasyonunuzun optimum olması mümkün değil. Ya da vücuttaki herhangi bir mekanik hareketin doğru yapılabilmesi mümkün değil. Çünkü mekanik hareketin ön koşulu omurga stabilizasyonu. Omurga stabilizasyonu doğru yapamıyorsan hareketi doğru yapman mümkün değil. Bu nedenle nefes egzersizleri mutlaka ama mutlaka sporcularımızın antrenman programı içerisinde olmalıdır. Ne yapıyorsanız yapın. İsterseniz sedanter birey olun. Hiç önemli değil. Doğru nefes alıp vermeyi mutlaka sporcularınıza yapmalısınız. Herhangi biri gelsin lütfen. Bakalım doğru nefes alıp veriyor mu? Bakacağız. Gel.
Ben dozumu aldım hocam.
Aldın mı sen? Gel. Şöyle otur lütfen. Ucuna doğru çıkar o üzerindekini.
Şöyle bir elini göğsünün, bir elini karnının üzerine koy. Evet. Uca doğru gel, sırtını yaslama, dik dur. Evet. Burnundan beş saniye boyunca derin bir nefes al. Sonra o nefesi ver. Haydi bakalım. Al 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 ve sonra ver. Güzel. Nefes bilimi der ki, bu bir bilim, bu artık bunun acayip eğitimleri var. Biz bunun eğitimlerine katıldık, bunun eğitimlerini aldık. Ee, sadece doğru nefes alıp verdiğiniz zaman akciğer kapasitenizin yüzde otuz arttığını bilin. Yani sporcunuzun sadece doğru nefes alıp vermeyle kondisyonu yüzde otuz oranında yükselecektir. Çok önemli bir bilgi. Kaldırdığı ağırlıklar da öyle. Çünkü vücutta oksijenin olayı nedir? Enerji üretmektir. Vücuda ne kadar fazla oksijen doğru şekilde giriyorsa o kadar fazla enerji üretirsiniz. Oksijeni doğru kullanmak hem kuvvet hem kondisyon açısından çok çok önemlidir. Şimdi hocam
Başa alabilir misin hocam ilk baştan söylediğinizi? Hani beş saniye.
beş saniye boyunca derin nefes al burnundan. Al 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 al. Şimdi ver. Şimdi senden şunu istiyorum. Nef- doğru nefes alma mekanizmasında omuzlar hareket etmez. Omuzlarını hareket ettirmeden, yukarı doğru kaldırmadan tekrar derin bir nefes al. Sizce bunu başarıyor mu? Evet. Bunu bildiği az önce bilmiyordu. Şimdi bildiği halde yapamıyor. Bu ne demek? Oradaki kas gruplarının, yani nefes alışverişte o mekanizmada çalışan kas gruplarının doğru çalışmadığını söylüyor. Ve bu da omurga stabilizasyonunun optimum olmadığını söylüyor. Şu an bir spor yapıyor muyuz?
Aynen.
Ne yapıyoruz?
Profesyonel olarak triatletim.
Triatlet. Yani o omurga stabilizasyonunun çok önemli olduğu, aynı zamanda oksijen kullanımının da çok önemli olduğu branşlardan biri. Ama sporcumuz doğru nefes alıp vermiyor. Sadece tekrar ediyorum, doğru nefes alıp verebilerek performansında nasıl artış meydana geldiğini görecek. Bunu öğrenecek. Bununla ilgili size şeyler verdim. Benim kendi YouTube kanalımda benim kendi gösterdiğim egzersizler var. Nefes egzersizleri. Onları kullandığınız zaman sahada, antrenman esnasında ya da müsabakada inanılmaz farklılık, değişkenlik olduğunu göreceksiniz. Evet. Şu olacak aslında. Beni izle bak.
Var mı oynama omuzda? Evet. Üç tane bel fıtığım var. Sadece bu nefes egzersiziyle haftada kaç maç oynuyoruz koca sahada. Bu kiloyla bu halde. Yerden yere atlıyoruz. Sadece nefes egzersiziyle. Bu kadar önemli. Evet. Doğru nefes alıp verebiliyorsanız vücudunuzdaki her şeye hakim olabilirsiniz demektir.
Hocam.
Evet. Teşekkür ederim.
Telefonun şarjı bitiyor ama hmm, yüzde üç kaldı.
Şarjım bitiyor. Tamam, yüzde üç.
Ne yapalım?
Oradan.
Bizim de bitiyor şansımız.
Hocam hangisi? L beş, S bir, S iki.
Powerbank verebilirim hocam.
Yok yok.
Ben de
L'ler.
L, sadece L'ler mi?
Evet. L'ler, L'ler.
Benim de L beş, S bir, S iki.
S bir senin çok oturmaktan.
L dört, L beş, L.
Yok.
O ne?
Jimnastikten.
Bir tane kadın yürüyor şey.
Jimnastikten.
L dört, L beş, L beş.
Ters hareket ve ısınma sıkıntısında tahminim.
Evet, bu testte dediğim gibi proprioseptif sistem. Ee, bu testi yaparken
Şarjı yüzde bir kaldığında videoyu kapat.
gözler açık ve kapalı yapın. Ee, dediğim gibi ilk, ilk testlerde çok düşük çıkacak. Ama an-, bunun antrenmanlarını tekrar gözler açık ve kapalı denge egzersizleriyle yapacaksınız. Ve bir süre sonra sizde, kendinizde ya da sporcularda bunun süresinin uzadığını göreceksiniz. Bunun süresinin uzaması size sahada bile optimum bir şekilde karşınıza çıkacak fayda olarak. Ee, senin art, kaç saniye? Bayağı arttı değil mi?
Hı hı.
İlk yaptığımızda Vedat'a testimizde bir saniye falan duruyordu. Şimdi yeter bırak diyoruz. Ve, e, arkadaşları da bilir sahada nasıl gelişimler kaydetmeye başladığını. Maşallah. <laughs> Güzel. Evet, mobilizasyon testleri. Tabii.